Ulan Vedat. Ulan Vedat. Ulan seninle her şey mi zor olur be kardeşim? Ulan aşık oluyoruz. Yemediğimiz trip kalmıyor. Abimizi buluyoruz. Kıskançlığın biri bin para. Ben anlamadım ki seni. Ne yapacağım oğlum ben seninle? Vedat.
Babamızın katilini aradık. Pilotla. Yıllarca. Meğer senmişsin. Gözümüzün içine baka baka dibimize kadar girmişsin.
Bak Vedat. Erniko'nun oğlu olduğunu bilmiyordum.
Kes. Babamızın adını ağzına alma Hüroğlu.
Abi.
Şimdi abisisin diye belki pilot seni affeder. Ama ben affetmem hoca. Yeminimden dönmem.
Vedat!
Bak Vedat. Hesabımızı sonra görelim. Ama ikimiz. Ona bunu yaşatma.
İkimiz hoca. Sadece ikimiz.
Lan Vedat! Ne oluyor lan burada? Ha?
Bu Tayyar'ın abisi geldi. Kardeşinin intikamını almaya.
Ne? Ne zaman lan? Nerede?
Gittiler.
Abi? Sen ne alaka?
Ben sana bakmaya geldiydim. Vedat'ı kıstırmışlar.
Sen de kardeşimizi kurtardın öyle mi? Oğlum var ya. Allah göndermiş lan abimizi Vedat. Allah göndermiş Allah. Ya ben size demedim mi? He? Ben size demedim mi? Biz üçümüz bir olursak alayı gelse nafile. Bundan sonra biz üç kardeşiz. Ve bu üç kardeşi herkes duyacak, bilecek. Kimse bu üç kardeşin önünde duramayacak. Nereye gidiyorsun lan yine asabi şirin?
Ya abi sen bakma ona. Köşeye sıkışmış da sen kurtarmışsın ya. Gururuna dokunmuştur şimdi onun. Bakma sen Vedat'a. O böyle dümdüz bir adam gibi durur ama aslında çok içli çocuktur. Vallahi bak. Tanıyınca sen de çok seveceksin. Ya hadi gel bir şeyler içeriz gel.
Yok yok, benim işim var, gideyim ben.
E sen biraz önce demedin mi sana geliyordum diye?
Tamam işte seni görmeye geldim. Gördüm.
Görmeden yapamadın. Değil mi abi? Ben de öyle biliyor musun? Hep böyle gözümün önünde ol isterim ben. Vallahi bak. Göremediğim günlerin hasreti için. Ya ben dayanamayacağım abi. Yine sarılacağım sana ben.
Ah. Ya dur, beni de ağlatacaksın şimdi.
Bazen diyorum ki rüya mı bu acaba? Yani abimle gerçekten kavuştuk mu biz? Sonra sana sarılıyorum ya. İşte o zaman anlıyorum ben rüya olmadığını. Sarılınca da böyle duygusallaşıyorum ister istemez. Tutamıyorum kendimi.
Hadi hadi. Ben gidiyorum. Görüşürüz kardeşim.
Eyvallah abi. Ulan Vedat. Vedat! Lan Vedat!
Ne var pilot?
Asıl sende ne var lan? He? Asıl sende ne var? Bir anda ortadan kayboluyorsun, sonra düğün günü çıkıp geliyorsun, ortalık karışıyor, sonra tekrar ortadan kayboluyorsun. Konuşsana lan. Konuşsana oğlum. Ne bu afra tafra? Ya ben niye kardeşimi tanıyamıyorum? Ulan küçücük çocuk sana amca diyor, elini uzatmıyorsun, istemem diyorsun. Ya konuşsana Vedat, konuşsana lan! Delireceğim oğlum, konuş lan! Oğlum, ben senin kardeşin değil miyim lan? Bir derdin varsa niye bana anlatmıyorsun Vedat? He? Niye?
Ya pilot.
Konuşmayacaksın değil mi lan? Ha? Böyle bön bön bakacaksın, arkanı dönüp kaçacaksın değil mi? Oğlum sen anlatmazsan ben seni nasıl anlayacağım lan? Müneccim mi yedim ben Vedat? Ulan. Ulan yıllardır aradığım abimi bulmuşum. Sen benim sevincime ortak olmak yerine bana tavır yapıyorsun. İkiniz de abimsiniz lan benim. İkiniz de. Ya etle tırnak birbirinden ayrılır mı Vedat? Hı? Abimi buldum diye mi konuşmuyorsun benimle? Babamız Erniko öz üvey ayrımı yapmamayı öğretmedi mi oğlum bize? Ben de ayrı gayrı olmaz. Ne senden vazgeçerim ne de Ali abimden. Anladın? Bunu o kafana sok. Bunu o kalın kafana sok. Kendine gel lan artık. Yeter be!
Alakası yok pilot.
Nasıl alakası yok lan? He? Nasıl? Ha. Tabii ya. O zaman Duygu yüzünden değil mi? Ben Duygu'ya söz verip gayrimeşruyu bıraktım ya. O yüzden değil mi? Anladım oğlum ben seni. Anladım ben seni. Hadi eyvallah.
Hiçbir şey anladığın yok pilot. Hiçbir şey kardeşim.
Bir dalgalanıyor, bir duruluyor. Önemli olan durulduğu anda hamleyi yapmak.
Her yeri tarıyorlar Uygar. Ya bir şey bulurlarsa?
İstedikleri kadar tarasınlar. Hiçbir şey bulamayacaklar. Yarım kalan işimizi Vedat tamamlayacak. Ben de çok yakında Sevda'ma kavuşacağım.